Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün Clio diyoruz. Yani Clio'muzu deniyoruz. 2013 model. Yalnız bu şöyle bir şey var. Ben bu Clio'ya hem turbo taktım hem de yazılım attım. Bakalım kaç kilowatt olmuş. 224 kilowatt'a çıkartmışım ben bu arabayı. Orijinali kaçtı bilmiyorum. Hem yazılım var hem turbo var bu arabada. 224 kilowatt diyor. İşte buraları görüyorsunuz. Türk diyorum ya, torkunu, ağırlığı falan. Ağırlığı 1 ton 250 kilo, yani 249 kilovatı 224 kilovatı 1,36 ile çarpınca 304,64 yapıyor. 304 beygirlik bir arabayı 305 şey yuvarlayalım. 305 beygirlik arabayı bakalım. 0-100 falan yapacağız ama dediğim gibi araba yazılımlı artı turbolu. Ben iyi sonuç alacağımı düşünüyorum. Tünelci 3, 2, 1. Elim dipte. Egzoz da sağlam arabada. Üf, anında çıktı. S2000'le Transit'e 1000 bastı. Yani bir Clio bu. Turbo bir ötüyor şu an. Kulaklıktan duymuyorsun gerçi de. İç kamera geçince turbo bir ötüyor bir ötüyor. Dayı çıkın. Sağlamlık testi yapacağız. Duran bir yere vurmam lazım. Duran bir yer, duran öyle sabit. Hareket halindeki arabalara vurmak istemiyorum. Çok hasar almıyor. Allah, bariyeri çarpacağız. Hasar testi pert olacak. Ha bakın şurada mesela direkler var. EDS direği falan var. Deniyoruz. Kaçla gidiyoruz görüyorsunuz. Bakın. 230 gibi hızlı vurdum. Sonuca bakalım. Bence gayet iyi. 230'la geldim, kayalığa girdim yani. Daha ne olsun? Araba ne yapsın daha? Yani. Ama gerçek hayat olsa şu an yani pertimiz çıkmıştı. Kesin daha. Araba toptu zaten. Oo, yan cam falan gitmiş. Eyvah eyvah, ön cam falan pert. Ama yine iyi dayanmış bence. Gerçek hayatta olsa arabanın önü arkasındaydı. Böyle dümdüz kağıt gibiydi araba. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.